Evet arkadaşlar, bir önceki videomda Sabancı Holding ile ilgili görüşlerimi söylemiştim. Şimdi ise bankalarda. Bankalar biliyorsunuz. Akbank'tan ilerleyeceğim şimdilik. Akbank uzun süredir beklediğimiz, uzun süre dediğim yılbaşından beri beklediğimiz hedefimize ulaşmıştı. 4.80'lerden alım vermiştik. 4.70'lerden, 4.80'lerden. Sırasıyla hedeflerini gerçekleştirdi. Şu an büyük grafikte ilk hedefinde. 6.30 hedefinde. Burada bir oyalanma yapıyor. Akbank bu 6.30 hedefinde oyalanma yaptıktan sonra zaten görüyorsunuz bir önceki direnci de şöyle göstereyim imleçle. Şu direnci de kırmış durumda. Buradan geri gelmesi beklentimiz dışında, hani gelirse de şöyle söyleyeyim. Şurada bir cycle formasyonu oluşmuş. Şu formasyonun şu 5.70'lere 5.60'lara kadar bir gelirse o sizin için bir avantajdır. Düşüşler her zaman için bir alım fırsatıdır. Buradan sonra göreceği hedef 7.29'lardır. Bizim hedefimiz, analiz hedefimiz. O da şuradaki formasyonun ismini de söyleyeyim. Şurada yazıyor Shark. Shark'ın ikinci kere seviyesi. Muhakkak oralara gelecektir. Süre veremem. Süre veremeyeceğim gibi hedefinde muhakkak geleceğini söyleyebilirim. Zaten orası da muhtemel olarak şurada şöyle formasyon ismi bakalım. Oradan sonra oyalanma yaptıktan sonra yeni bir şark yapıp düşüşe geçecektir. Diğer çarkın şehri şarktan sonra en fazla şuralara kadar gelir. Muhtemel pim atma, uzama, bir önceki direnci biraz kırar. Dönüş noktaları da buralar. Hani oralara kadar da çıkarsa zaten şirket bedelli bölünmeye ve bedelsiz bölünmeye gider. Temettü dağıtır. Fiyatı aşağıda tutacaktır. Ki hisse uygun olsun, herkes alabilsin. Bir diğer paritemiz Garanti. Garantiyi de bir sonraki videoda inceleyeceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bizim takip listemizde olanlar. Emlak Konut da son zamanlarda iyi karlar bıraktı. Bir geri çekilme yapmış şu aralar. Sonra söyleyeyim. TSKB. TSKB Sanayi ve Kalkınma Bankası. O da bayağı ilerledi. Onun bir videosunu çekelim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.